Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Günlerdir beklenen Netanyahu-Trump görüşmesi nihayet gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Trump, İsrail'in başbakanı Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırladı. Trump Netanyahu ağırlamadan önce de İran kararnamesini imzaladı. İran'a maksimum baskıyı öngören kararnameyi imzaladıktan sonra da mutsuz olduğunu açıkladı. Trump bu kararnameyi imzaladığım için mutlu değilim. Umarım buradaki önlemleri hayata geçirmek zorunda kalmayız dedi. Böylelikle aslında İran'a da diyalog yolunun açık olduğu mesajını gönderdi. Diyalog için, müzakere için kapının açık olduğu mesajını verdi. Bu Trump'ın genel tavrı zaten. Abanıyor, baskı yapıyor. Büyük bir şiddetle karşı tarafı baskı altına almaya çalışıyor. Ondan sonra da onu taviz vermeye zorluyor. Öyle anlaşılıyor ki yeni dönemde İran üzerindeki baskıyı artıracak ve İran'la da bir müzakere yürütecek. İran'ı hem baskılayacak hem de taviz vermeye zorlayacak bir politika izleyecek. Tabii Trump'ın İran'la ilgili değil de Gazze ile ilgili açıklamaları çok tartışıldı. Tartışılıyor da, tepki de çok. Trump Gazze ile ilgili önemli şeyler söyledi. Daha önce Gazze'liler gitsin Ürdün'e, Mısır'a yerleşsin demişti. Ürdün'de ve Mısır'dan tepki gelmişti. Onlar da kabul eder diye ısrar etmişti Trump. Ama şimdi Trump çok açık bir biçimde Gazze'yi biz devralacağız diyor. Amerika Birleşik Devletleri Gazze'yi devralacak. Gazze'liler de başka bir yere yerleşecek diyor. Yani Gazze'lileri sürgüne göndereceği mesajını veriyor. Amerika askerleri de gerekirse Gazze'ye gidebilir diyor. Orayı biz ayağa kaldıracağız, imar edeceğiz, turizmi açacağız diyor. Onun da çok zaman alacağını söylüyor. Gazze'liler gidecek yerleri olmadıkları için şimdi Gazze'ye geri dönüyorlar. Yoksa onların gidecek yerleri olsa niye dönecekler diyor. Dolayısıyla Gazze'nin Amerika'nın kontrolünde olacağını çok net bir biçimde ifade ediyor. Bu tabii ki yeni krizlerin, yeni çatışmaların da habercisi gibi Hamas'tan, Filistin'den, Arap ülkelerinden tepkiler var. Fakat Trump'ın bu tepkileri umursayacağını sanmıyorum. Trump, Amerika Birleşik Devletleri Gazze'yi devralacak dedikten sonra bu konuda adımlarını atacaktır ve öyle anlaşılıyor ki kısa orta erimde Gazze'nin yönetimini İsrail'e devredecektir. İsraillerin de bu konuda beklentileri var. Netanyahu da İsrail'in aşırı sağ siyasetçileri de konuda memnun görünüyorlar. Onların açıklamaları da bunu gösteriyor. Fakat dediğim gibi yani Trump-Netanyahu görüşmesinden temel çıkan sonuç Gazze. Trump deyim yerindeyse bombanın fitilini çekti. Yeni bir bombayı Orta Doğu'nun ortasına attı.
Şimdi bu Gazze açıklamasından sonra, Trump'ın Gazze planından sonra Orta Doğu'da bir istikrar beklemekte. Zaten çok zordu ama giderek hayal oldu. Ürdün'de, Mısır'da, Lübnan'da, Suriye'de, Irak'ta, coğrafyada genel olarak yeni çalkantılar, yeni türbülanslar yaşanacak. Dolayısıyla Trump'ın açıklamalarından sonra Orta Doğu biraz daha şiddetli bir savaşın içine çekilecek diyebiliriz. Bundan herkes de olumsuz etkilenecek. Kürtlerin de olumsuz etkilenmesi söz konusu olabilir. Çünkü Trump bu planlarını hayata geçirmek için aynı zamanda herkesle kirli bir pazarlık, kirli bir uzlaşma da yapabilir. Amacına ulaşmak için herkesi çok rahatlıkla da harcayabilir. Biden yönetiminin aksine Trump'ın böyle çifte standarta dayalı, öngörülemez, ahlaksız bir siyasi yaklaşımı da var. Bu ciddi sıkıntılar üretebilir dediğim gibi herkes için. Gazze konusu önemliydi fakat Trump'ın burada durmayacağı anlaşılıyor. Trump astım astık, kestim kestik misali dünyanın her yerinde bu tür yaklaşımları sergiliyor. Grönland'ı istiyor, Panama'yı istiyor, Kanada'yı istiyor, tehdit ediyor. Trump'la beraber dünya daha kötüye gidecek diyenlerin öngörüleri bir bir gerçekleşiyor. Dolayısıyla önümüzdeki 4-5 yıl böyle ciddi sıkıntılar, çatışmalarla geçecek gibi de görünüyor. Avrupa bu konuda en büyük tedirginliği yaşıyor. Zaten Trump öncesinden başlayarak Avrupa'da yükselen bu tedirginlik hali ve çok tartışılıyordu. Trump'a hazırlık süreçleri vardı. Avrupa'nın Trump'a hazırlıklı olması gerektiği konusunda siyasi analistlerinden, siyasi temsilcilerinden gelen bir takım telkinler de vardı. Onların ışığında hazırlıklar da yapılmıştı. İşte Avrupa Birliği Trump göreve başladıktan kısa bir süre sonra ilk defa kendi tarihinde bir savunma zirvesi gerçekleştirdi. Önceki gün Brüksel'de Avrupa Birliği ülkelerinin liderleri savunma zirvesinde bir araya geldiler. Savaşa hazırlık, daha önce sizinle bir video öncesi paylaşmıştım. NATO Genel Sekreterinin bir çağrısı vardı. Daha çok silahlanmalıyız, savaşa hazırlanmalıyız diye. Avrupa Birliği ülkeleri şimdi yeni bir savaşa hazırlık için kaynak arayışı içerisindeler. Savunma zirvesinin temel hedefi bu. Yeni araç gereçler üretecekler. NATO Genel Sekreterinin de çağrısını yaptığı gibi yeni savaş uçakları, yeni tanklar, yeni toplar üretmek için kaynak arayışındalar. Zirvede bu konu önemli ölçüde gündeme geldi. NATO'nun talepleri doğrultusunda da bir takım hazırlıklar var. Fakat Macron buna itiraz ediyor. Macron, Avrupa Birliği'nin stratejik bir özelliğe sahip olması gerektiğini söylüyor savunma konusunda. Macron geçmişte de NATO'ya tepki göstermişti. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. Avrupa Birliği kendi ordusunu kursun demişti ama bu destek görmemişti. Şimdi NATO Açıklamalarından sonra yapılan bu zirve öncesi Macron'dan gelen açıklama da önemliydi. Fransa Cumhurbaşkanı diyor ki kendi ihtiyaçlarımızla uyumlu, kendi hedeflerimizle uyumlu bir savunma stratejimiz, bir savunma politikamız olmalı. Dolayısıyla NATO'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden özerk bir stratejik savunma siyaseti geliştirmeliyiz diyor. Tartışmalar bu minvalde de devam etti. Avrupa Birliği kaynaklarının önemli bir kısmını şimdi savunmaya harcayacak. Avrupa zaten refah coğrafyası olma özelliğini giderek kaybediyor. Ukrayna Savaşı'ndan sonra enerji krizi nedeniyle de önemli bir gerileme yaşamıştı. Ama şimdi bu savaş hazırlıkları, savaş çağrıları Avrupa'nın kaynaklarının bir kısmının da savaşa gideceğini gösteriyor. Buna paralel olarak içeride de yükselen bir sağ siyaset var. Sağ siyasetin de etkisiyle, savaşın etkisiyle, silahlanma yarışıyla birlikte Avrupa Birliği'nde ekonomik refah düzeyinde ve temel hak ve özgürlüklerde bir gerileme süreci yaşanacak. Avrupa iki temel avantajını kaybedecek gibi görünüyor. Ekonomik avantajını ve demokratik değerleri içselleştiren siyasi avantajlarını yitirecek gibi görülüyor. Avrupa coğrafyasında hak ve özgürlüklerin, demokratik değerlerin gerileyeceği, sağ siyasetin yükseleceği bir dönemde bu savaş siyasetiyle paralel bir biçimde yükseliyor. Avrupa Birliği'nin zirve yaptığı gün Almanya'nın Genelkurmay Başkanı da çıktı, dedi ki Rusya ile bir savaş kaçınılmazdır. Durum çok ciddi dedi. Putin'i yakından izliyoruz. Putin adım adım savaş siyasetini uyguluyor. Dolayısıyla bazı analistler 4 ile 7 yıl arasında Avrupa Birliği ile Rusya arasında bir savaş çıkacağını öngörüyorlar. Ancak benim yaklaşımım dedi, bu 4 yıla bile kalmaz. 2029'a kalmadan Avrupa ile Rusya arasında bir savaş yaşanabilir dedi. Bunu da Almanya'nın Genelkurmay Başkanı söyledi. O da hem Avrupa'ya hem Almanya'ya bir takım çağrılarda bulundu. Yine silahlanma, yine savunma harcamalarından söz etti. Avrupa'da bir diken üstü durum yaşanıyor. Avrupa gergin. Trump da bu gerginliği tetikliyor. Trump ve Elon Musk birlikte Avrupa'daki yerleşik sistemi de tehdit eden bir siyaset izliyorlar. Putin'in izlediği yayılmacı, çatışmacı siyaseti de burada kendileri için bir fırsat olarak değerlendiriyorlar. Dolayısıyla Avrupa'daki zirvede Almanya Genelkurmay Başkanı'nda gelen açıklamalar önemliydi. Sadece Orta Doğu'da değil, Avrupa'da da çatışmalı, savaş endeksli bir sürecin devam edeceği anlamına geliyor. Dediğim gibi bunun da faturasını elbette Avrupa'daki halklar, oradaki geniş kitleler ödeyecek gibi de görülüyor. Kaynaklar savaşa gidecek, savaş hazırlıkları var, demokratik değerler gerileyecek, yükselen sağ var, kısıtlamalar olacak.
Bunun da faturasını göçmenler de başta olmak üzere Avrupa'daki toplumlar ödeyecek. Orta Doğu öyle, Avrupa Birliği öyle, dünyanın çeşitli ülkelerinde yine krizler var. Dediğim gibi Trump'lı yıllar dünyada krizlerin deyim yerindeyse patlayacağı yıllar olacak, yeni çatışmaların yaşanacağı yıllar olacak. Öyle görünüyor maalesef, ne yazık ki. HTŞ lideri Colani Ankara'ya gitti. Erdoğan onu Turkuaz Halı'da karşıladı. HTŞ lideri geçici bir lider ama onlar devlet başkanı muamelesi yapıyorlar. HTŞ'nin ne olacağı belli değil. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararı ortada. Dolayısıyla Suriye'de bir seçim yapılmadan, yeni bir anayasal düzen kurulmadan meşru bir hükümetin, meşru bir iradenin, meşru bir devlet başkanının olduğunu söylemek de çok zor. Ama Türkler böyle bir oldu bittiyle HTŞ'yi dünyaya bir devlet başkanı olarak pazarlıyorlar. Öyle de açıklamalar yapıyorlar. Öyle anlaşmalar peşinde de koşuyorlar. Colani ile ilgili uyguladıkları protokol da öyle. Erdoğan Colani ile baş başa görüştü. Sonra heyetler halinde görüştüler. Sonra birlikte bir basın toplantısı yaptılar. Öyle anlaşılıyor ki Türkiye HTŞ ile ilgili gelişmelerin nasıl seyredeceğini de pek kestiremiyor. Türkiye'nin kendisi de kestiremiyor. Çünkü çok acele ediyor. Bir an önce takım anlaşmalar imzalamak istiyorlar. Savunma işbirliği anlaşması bunun başında geliyor. Dediğim gibi yani HTŞ'nin, Colani'nin şimdi böyle bir anlaşma yapabilme meşruiyeti yok. Böyle bir zemin yok. Birleşmiş Milletler'in onayı yok. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları ortada. Fakat Türkiye orada Suriye'nin hava sahası da dahil olmak üzere Suriye genelinde askeri bir takım hedefler peşinde koşuyor. Öyle anlaşılıyor ki Colani ile bu konuda bir takım anlaşmalar imzalayacaklar ya da imzaladılar. Onları da yakında göreceğiz. Türkiye bir, oradaki askeri işgalini meşru bir hale getirmek istiyor. İki, yeni üsler kurmak istiyor. Hatta Türkiye'nin güvenlik uzmanları ve devlet kaynakları, siyasi iktidarına yakın kaynaklar Rojava'da bile, Fırat'ın doğusunda bile Türkiye'nin askeri üs kurmak istediğini ve bunu da Colani ile pazarlık ettiklerini söylüyorlar. Yani daha orada özerk yönetim var, SDG var. Dediğim gibi daha Şam'daki yönetim meşru bir yönetim değil. Türkiye eline kağıdı kalemi almış Colani'ye bir takım anlaşmalar imzalatıyor. Tehlikeli tabii. Dediğim gibi tabii bunların meşruiyeti pek yok. Fakat Türkiye böyle Suriye'de yeni askeri üsler, yeni yayılma alanları, militarist temelden yeniden örgütlenme peşinde koşuyor ve Colani ile birinci anlamda bu anlaşmaları yapıyorlar. İki siyasi hedefleri var. Bu siyasi hedeflerde Colani ile örtüşüyorlar. Colani de merkezi bir Suriye istiyor. Türkiye'de merkezi ve tek tipçi bir Suriye istiyor. Aslında bakmayın işte katılımcı, çoğulcu bir Suriye istiyoruz diyorlar. Dünyaya böyle mesaj veriyorlar ama esas olarak bugün yine Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı açıklamalarından da anladığımız kadarıyla ademi merkeziyeti olmayan Merkezi bir Suriye, bütün dinamiklerin, etnik, ulusal, mezhepsel, kültürel dinamiklerin tek bir merkezden, tek tipçi bir şekilde yönetileceği bir Suriye istiyorlar. Colani de buna müsait zaten. Colani Ankara'ya gitmeden önce bir açıklama yaptı. SDG ile görüşmeler sürüyor. Bazı konularda anlaştık ama esas olarak problemler de devam ediyor dedi. SDG ile görüşmelerin devam ettiği mesajını verdi. Fakat SDG'den gelen talepleri de karşılamıyorlar. Siyasi taleplere karşılık vermiyorlar. Fransa'nın Dışişleri Bakanı dün açıkladı. Fransa meclisinde konuştu. Dedi ki sorunların çözümü konusunda Rojava ile Şam arasında arabuluculuk yapıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri de arabuluculuk yapıyor. Fakat Türkiye'nin burada olumsuz etkisinin olduğu da anlaşılıyor. Türkiye merkezi bir Suriye, ademi merkeziyetçi olmayan tek tipçi bir Suriye istiyor. Kendi rejimini, Ankara rejimini Şam'a taşımak istiyor. Bu konuda Colani ile anlaşmış gibi de görünüyorlar. Colani'nin yaklaşımı da buna müsait. O da antidemokratik, otoriter bir lider, bir terör örgütü lideri zaten terör örgütü listesinde de olan bir adam. Fakat dediğim gibi dünyada farklı mesajlar veriyorlar. Şimdi böyle bir konjonktürde Türkiye askeri olarak anlaşmalar yapmak istiyor Colani ile. Ekonomik anlaşmalar yapmak istiyorlar. Suriye'nin kalkındırılması için 400-500 milyar dolarlık kaynak gerekiyor. Bu kaynağın da Arap ülkelerinden bulunacağını hesaplıyorlar ve Türkiye oradaki açgözlü AKP'li müteahhitleri Suriye'deki bu inşaat sektörüne sokmak istiyor. Orada ihale kapmak istiyorlar. O konuda da yani askeri, siyasi ve ekonomik konularda, üç konularda Colani ile anlaşma yapmak istiyorlar. Colani'nin bu konularda Türkiye ile bir anlaşma yapmama durumu da söz konusu değil ama nereye kadar ne tür anlaşmalar yapacaklar? Colani de kendinden emin olmadığı için belki daha temkinli davranacaktır. Onu bilmiyoruz. Fakat Türkiye'nin temel hedefi bu. Dediğim gibi henüz meşru bir hükümet, henüz anayasal bir sistem olmadığı halde Suriye'de Türkiye bir an önce bu anlaşmaları yapmak ve deyim yerindeyse kendi yayılmacı, işgalci emellerini orada gerçekleştirmek istiyorlar. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı bugün açıkladı. Hakan Fidan diyor ki Colani Türkiye'nin güvenliği konusunda çok net bir tutum sergiliyor. Biz bu konuda onlardan eminiz diyor. PKK için de diyor ki ya Suriye'den çıkacaklar ya orada imha edilecekler diyor. Colani adına konuşuyor burada. Suriye yönetimi diyor onları ya çıkaracak ya imha edecek. Demek ki kapalı kapılar arkasındaki görüşmelerde bu tür uzlaşılar sağladılar. Türkiye'nin Kürtlere dönük siyasetinde en ufak bir esneme yok. Türkiye Kürtlere dönük, Rojava Kürtlerine, içerideki dışarıdaki Kürtlere dönük düşmanca politikasını sürdürüyor. Güney Kürdistan'dan da bu yönde haberler geliyor. Gara operasyonu yapılacak deniyor. 6 Şubat'ta operasyonun başlayacağına dair medyada haberler çıkıyor Kürt medyasında. Bazı Gara köylerini dolaştıkları ve köylülerden köylerini boşaltmalarını istedikleri de söyleniyor. Fakat dediğim gibi Bütün bunların üzerinde de Türkiye'de bir süreç tartışması var. Dün DEM Parti'nin eş genel başkanı Bakırhan açıkladı. Öcalan'dan yakında bir çağrı gelecek dedi Bakırhan. Sayın Öcalan tarihi bir çağrıya hazırlanıyor dedi. Hükümeti uyardı. Bu çağrıya sizin olumlu bir yanıt vermeniz bekleniyor. Güven verici adımlar atmanızı bekliyoruz. Bu kayyum gibi Kürt düşmanlığı siyasetinden vazgeçmenizi bekliyoruz dedi. Öcalan'dan kısa sürede bir açıklama geleceğini, tarihi bir çağrı geleceğini söyleyen Bakırhan hükümeti uyardı. Muhalefete de bu çağrıya destek olmaları konusunda takım telkinlerde bulundu. Bakırhan kendilerinin de bu çağrıya destek vereceklerini söyledi. Çağrı konusunda, çağrının içeriği konusunda herhangi bir şey yok. Herkes bir şey söylüyor. Türkiye'de hükümet ve ona yakın çevreler, Bahçeli ve Erdoğan çevresi çağrıdan teslimiyet, tasfiyeyi umduklarını ifade ediyorlar. Böyle bir çağrı bekliyorlar. Kürt siyaseti çağrıdan Kürt sorunun demokratik çözümünü, Kürt-Türk kardeşliğinin eşitlik, özgürlük temelinde yeniden sağlanmasını beklediklerini belirtiyorlar. Çağrının içeriği konusunda bir spekülasyon dışında bir net bilgi yok. Fakat Kürt bileşenlerinin bu çağrıya, gelecek olan bu çağrıya destek vereceği anlaşılıyor. Bundan da çağrının içeriği konusunda haberdar olduklarını da çıkarabiliriz. Dediğim gibi daha önce de sizinle paylaşmıştım. Öcalan'dan bir çağrı gelecekse Kürt hareketi bir bütün olarak bu çağrıya destek verirse gelecektir. Öcalan da böyle bir riske girmez. Boşta kalacak bir çağrı yapmaz. Fakat öyle anlaşılıyor ki benim Bakırhan'ın konuşmalarından da anladığım o, Kürt siyasetinden, KCK'den, diasporadan gelen açıklamalardan da anladığım o, çağrı gelecek ama çağrıyı boşa düşürecek olanın hükümetin yaklaşımı, devletin yaklaşımları olabileceğine dair Kürt hareketinde bir kaygılı, kuşkulu bekleyiş de var. Güven vermiyor. Yani devlet ve hükümet bu konuda güven vermiyor. Dolayısıyla çağrıyla ilgili Kürt hareketinden değil de işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ve onun siyasi iktidarından bir takım olumsuz adımlar gelebileceği, yani çağrıya rağmen devletin bu savaş siyasetinden, tasfiye çökertme siyasetinden vazgeçmeyeceğine dair bir takım haklı kaygılar, kuşkular da var. Dolayısıyla bunları da ifade ediyorlar. Ama önce bu çağrı gelsin, dediğim gibi çağrı içinde artık son günlere girildi denilebilir. Çağrı gelsin, içeriği gelsin. Hükümetin yaklaşımı bir ortaya çıksın. Kürt siyasetinin çağrıyla ilgili tepkileri, beklentileri, talepleri ortaya çıksın. Ondan sonra önümüzü daha net göreceğiz. Fakat bugün görünen çağrının geliyor olmasına rağmen Türkiye'nin Kürtlere dönük savaş siyasetinde herhangi bir değişikliğin olmadığıdır. Umarız çağrı gelir, atmosfer değişir.
Ve çok umut ve güven vermese de Türkiye'nin Kürt siyasetinde bir takım değişiklikler gündeme gelebilir. Dediğim gibi beklentiler bu şekilde, fakat gidişat da bunun tam tersi yönünde. Bakalım önümüzdeki günlerde bazı şeyler daha net bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Size iyi bir gün diliyorum.